Neden hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın, bir o kadar da kaydıraklarla dolu bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Türkiye'nin en uzun fırlatma kaydırağının yanındayım ve bu gördüğünüz 30 metrelik kaydıraktan uzağa atlama yarışması yapacağız. Kaydırağımız bizi 7 metre yüksekliğe kadar fırlatıyor ve 4 metre derinliğindeki bu havuzun içerisine düşmemizi sağlıyor. Bugünkü yarışmada iki tane yarışmacı arkadaşım var yanımda. Birisi çok yakından tanıdığınız kardeşim Hüseyin. Alkışlarla kendisini buraya alıyoruz. Gel abi. Bu çocuğu yenmek çok kolay olduğu için yarışmacılardan birisini Hüseyin olarak seçtim.
Gelmeden okudum taktikleri. Kesinlikle yeneceğim seni. Her videoda geziyorsun milleti.
<laughs> Bugüne kadar yarışma yaptığımız bütün insanlardan bu tarz söylemler duydum. O yüzden alışkınım, sen bekle. Ve ikinci yarışmacı arkadaşım da en yakın arkadaşlarımdan birisi Emre. Hoş geldin kardeşim.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyim abi, sen nasılsın? Arkadaşlar <laughs> Allah aşkına çağırmakla bir hata yaptınız. Emre'yi kanalda ilk defa görüyorsunuz. Benim en yakın arkadaşlarımdan birisi. Kendime basit rakipler seçmeye çalıştım ve aynı, yani boylarımız aynı olsun, kilolarımız hemen hemen aynı olsun diye. Bugün bu kaydırakların tepesine tırmanacağız, kayacağız ve amacımız en uzak noktaya kim düşecek? Kim daha ileriye kadar gidecek? Yarışmanın kazananı en uzak noktaya düşebilen kişi olacak. Gördüğünüz gibi bayrağımız var. Kaydıktan sonra kimin nereye düştüğünü hatırlamak için, belirlemek için bu bayrağı kullanacağız. Bu bayrağı aynen bu şekilde takacağım abi buraya ve buraya kadar geldiğinizi anlamış olacağız. Kaç metre geldiğimizi de şu gördüğünüz 100 metre uzunluğundaki metreyle belirleyeceğiz. Bak gel bir görelim. Abi yarışmacılardan ikisi aşağıda olacak. Bir kişi kayacak. Tut abi. Diyelim ki aşağı indir, aşağı. Buraya kadar kaydı. Havuzdan geldi, buraya düştü diyelim. Burada kaç metre uzağa geldiğini göreceğiz. Şurada gördüğünüz gibi simitlerimiz var. Bu simitler yumuşak ve bizi koruyacak cinsten.
Ha, oraya kadar atlayamazsın ki zaten.
Oğlum daha öncesinde bir tane adam buraya çarpmış.
Oraya çarpmış.
Evet, buraya gelip buraya kadar çarpan bir adam varmış. Çok uzağa gitmiş. Şu arka tarafa da futbol sahası yapmışlar, çimlik. Hani olur da uçmayı öğrenir buraya gidersen çim sahaya düş diye. Şimdi iki tane profesyonel arkadaşımız var. Can kurtaran burada çalışıyorlar. Onların profesyonel atlayışlarını bir görelim. Daha sonrasında biz başlıyoruz. Hazır mısın abi? Gel baba. Gel. Bu arkadaş burada can kurtaran bu arada.
Aleykümselam, selam verdi adam.
Değişik bir taktik uyguluyor ama yakına düştü. Ben olsam daha uzağa giderim. Gel. Kaç kanka, kaç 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 kaç. Gel abi. Bak bu herif var ya çok fena gidiyor. Oha! Oo. Şuraya kadar geldi. Ama ben bu adamdan daha uzağa gideceğimi düşünüyorum.
Hadi bakalım.
İlk olarak ben gidiyorum. Daha sonrasında siz başlarsınız, tamam mı? Hadi ben gittim.
Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Atlayışımı yapıyorum.
Sence nereye kadar gider?
Bence yani buraya kadar bile gitmez. Anca şuraya.
Çıkma yerine yani. Fazla gitmez.
Abi çok kaslı, o yüzden çok kaslı.
Fazla uzağa çıkmaz.
Yani yakına düşecek. Bak çıpçızım, kemik doluyum.
Bitti.
Uçacağım abi.
Uçacak direkt.
Vuracağım kendimi şuraya.
Hadi bakalım.
Ya ben pek beklemiyorum, açık konuşayım.
Öbür kamerayı açmayı unutmayın. Oradan göreceğim kaç metre atladığımı. Kimseye güvenim kalmadı artık. Özellikle yarışmalarda kimseye güvenim kalmadı. Yarışmada insanlar birbirini satıyor hacı. Şimdi 20 metre yüksekliğindeki bu kuleye tırmanacağım abi başta. Daha sonrasında Türkiye'nin en uzun fırlatma kaydırağına gelip kayacağım. O da 30 metre yüksekliğinde, yoruldum. Kolay gelsin. Az önce kayan sendin değil mi?
Aynen.
Kaç kere kaydın bugüne kadar buradan?
2000'i geçmiştir.
Harbi mi? Ne zamandır çalışıyorsun?
5 yıldır.
Bu adamlar 2000 keredir kayıyormuş ama ben ortadan kayıyorum. Siz yandan kaydınız. Geliyorum, hazır mısınız? Kanka böyle gitsem sorun yok değil mi? Geliyorum. Geliyorum.
Haydi.
Haydi. Aa! Aa! GoPro düştü. GoPro düştü. 9 metre 71 santim.
Çok az.
9 metre 71 santim bak. Allah aşkına söyle. Az önceki arkadaşları geçmedim mi?
Ya onları geçtin de bence ya, az atladın.
Evet. GoPro düştü bu arada.
Hadi kurtar gel.
Ben gördüm.
4 metre derinlik.
Orada.
Performansı nasıl buldunuz? 9 metre 70 santim.
Ya ben ondan daha ileri zıplayacağıma inanıyorum. Daha yükseğe de gideceğime inanıyorum. Ben az buldum.
Alabildin mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Abi efsane lan. Bir uçuyorum var ya. <laughs> Diye uçuyorsun. Çok güzel.
Hadi sıra Hüseyin'de.
Al abi.
Gidiyorum abi. Ya şimdiden yenilmeni kabul ediyor musun?
Hadi hadi. Hadi sen yokken dünyada biz vardık. Kanka ne diyorsun atlayışım hakkında?
Gibi. Vallahi atlayışın güzeldi kardeşim ama.
Yo su çok güzel.
Güzeldi ama ben kameranın önünde de söyledim. Biraz zayıf buldum kardeşim, kusura bakma.
Nasıl gittim? Saçmaladım mı havada?
Hayır, çok güzel, dimdirek.
Yani böyle dinamik gittim mi?
Evet, duruşun süperdi bence.
Hüseyin ortadaki daha uzun.
Ortadakinden korkuyorum. Korkuyorum.
O bizim küçük kardeşimiz ama. Kenarlardan kaysın, bir şey olur çocuğa. Kenardan kay. Ha. Ayağını kapat kayarken. Bir kere gidince şey diyorlar kanka. Ayağı kapat diyorlar çünkü öyle bir su geliyor ki.
Ha, anladım.
Anladın mı? Anladınız mı?
Söylenme.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben korkuyorum ya. Yenileceksin. Yenilecek, o yüzden gidiyorum, git.
Geliyor lan geliyor.
Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Burası.
Evet.
GoPro gitti. 6 metre 90. Yani Hüseyin'in daha beni geçmesi için 3 fırın ekmek yemesi lazım. Ne oldu?
Ben tekniği çözdüm.
Ha, ilk denemede teknik çözdü.
Teknik çözdüm ben.
E tamam, GoPro'yu alayım da Emre gitsin madem.
Atladın mı?
Ben daha önce hiç atlamadım, ilk defa.
Harbi mi?
İlk defa geldim, ilk defa atlayacağım.
Ya direkt seyircilerden birisi atlıyor şu an.
Kesinlikle şu an öyleyim. Şu an öyleyim.
Hadi bakalım.
Şanslı insan benim yani.
Bundan sonra herkes kendi düşürdüğü GoPro'yu alsın arkadaşım. Biz burada nefes nefese yaşam mücadelesi veriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Geliyorum beyler. Ne diyelim? Hepsini geçeceğim değil mi? Hepsini geçeceğim. Hepiniz göreceksiniz. Delimine önümde. Haydi baba. Mine önümde. Haydi baba görüşürüz.
Kanka ben hatayı anladım.
GoPro'yu da vermedim.
Bak ben hatayı anladım. Hatanın ne olduğunu anladım. Sen gel. Bak Hüseyin'inki şurası. Hüseyin bir terlik getir abi, Emre abinin yerine koyalım. Getir.
Oğlum aklınızda tutun lan.
Ya şimdi yalan malan söylerler. Anladın mı? Terlik merlik koyalım.
Bir tane de ben atlayayım mı?
<laughs> Atla. Bundan sonra da sen atla. Kanka bak gel.
Yalnız ben...
Ben hatayı söyleyeyim. Dışarıdan gözlemleyerek kaymaya başladım.
Evet baba.
Ayak açıldı. Bu kolu arkaya mı koyacağım yoksa öne mi uzatacağım bilemedim.
Evet şaşırdım yukarıda.
O seni durdurdu. Sanki böyle yarısı yüzmeyi bilen yarısı yüzmeyi bilmeyen bir adam gibiydin. Sen gel.
Bir tane de ben atlayayım mı lan?
Atla.
Yani bu görünüşe göre Abdü kazanıyor değil mi?
Abdü kazanıyor aynen.
Abi always.
Al bir kere de ben atlayayım hadi.
Ama bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Ben daha best atlayışımı yapmadım.
Ben de.
Yalnız ben de yukarı çıkmaya çalıştım sadece.
Ben teknik çözdüm bu sefer.
Hadi ben de atlıyorum.
Yani uzağa değil.
E tamam hadi.
Hadi ben de atlıyorum.
Hadi bakalım. Yasir abi sen o göbekle var ya karşıya vurursun, ben sana söyleyeyim. <laughs>
Arkadaşlar gerçekten canım çekti. O yüzden ben de atlayacağım. Cidden canım çekti. Oh. Abi bak size şurayı göstereyim mi? Bak. Nokta gibi görünüyorlar. Terliklerimle gelmişim. Onları bir tut. Dur terliklerimi yakala. Asik. Abi diğer kaydırağa düştük terliğim. Al bunu da. Oh. Değil mi? Ha. Eller ensede mi? Şöyle yapsam. Arkadaşlar. Şöyle yapacağım iki elimi de. Öyle gideceğim. Hadi bakalım. Oh. Haydi. Allah razı olsun.
İyi geldi, iyi geldi, iyi geldi. Oha! Oha! Oha!
Geçtim mi? 11 metre 90 santim.
Yeah! Oh, yukarıda çok korktum ama atlayınca göbeğimin vermiş olduğu ivmeyle beraber cehenneme kadar gittim söyleyeyim yani, çok korkunçtu.
Helal olsun kanka.
Vallahi helal olsun. Yasir abimin belirgecini de buraya koyduk. Seninki burası bu arada. Aynen, benimki de şurası. Yani ben yakınım sana.
Oo.
O zaman ben bir kez daha deneyeyim, belki geçerim.
Hadi ikimiz final oynayalım.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi sıra büyük finalde. Yasir abim gördüğünüz gibi 10 metre 90 santimlik bir inanılmaz atlayış yaptı. Kimse Yasir abimden bu performansı beklemiyordu. Şimdi burada da benim bir 9 metre 70 santimlik atlayışım var. Yaklaşık böyle 2 metrelik bir fark var aramızda. Çok büyük bir fark değil. Büyük final için tırmanmaya başlıyorum. GoPro'yu bırakacağım oraya. GoPro ile gelmeyeceğim. Sen de öyle yap.
Abdü GoPro'yu bırakacak ya.
Aynen.
Kesinlikle güzel uçacak. Ok gibi gidecek ileriye. Benim tabirim var, mızrak gibi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
İnşallah. Ama sen gönüllerin birincisisin.
Vay!
Abi kesinlikle.
Oğlum şu anda gerçekte de birinciyim baksana.
Öyle zaten, hem gönüllerin hem gözlerin de.
Vay, thank you man.
Geliyorum. Kanka hakkını helal et.
Helal olsun. Yaparsın sen ha.
Ya Allah. Yüzüstü gideceğim ya. Yüzüstü gideceğim, karar değiştirdim.
Geliyor. Hoppa. Eskisinden daha kötü yere düştü.
Evet, aynen öyle.
Eskisinden daha kötü yere düştü.
Güzel. Düştüğün yerde takılmıyor.
Kaç metre kanka, kaç metre?
Düştüğü yer takılmıyor ama bakalım. 8 metre 90 santim.
8 metre 90 santim. Daha kötü atladın.
Alt takımları vurdum.
Nefes alamıyorum.
Bir şey var mı? Çıkaralım mı?
Gırtlağıma kadar geldi. Aşağıda yukarı, toplar yukarı kadar geldi.
Keşke sırt üstü gelseydim. Durduruyor. Tutunuyor. Ver.
Teknik olarak aslında kazandım. Kaç metre atlamıştım ben?
11 metre 90.
11 metre 90, kendi rekorumu kırmak için ve hakkım olduğu için bir kere daha atlayacağım. Hadi gidelim. Gidiyorum arkadaşlar. Siz de yukarıdan görün diye büyük kamerayı da getirdik. Göster, yükseklik belli oluyor mu? Ver ben bir göstereyim. Bakın beyler. Acayip, aşağıdakiler gözükmüyor, o kadar söyleyeyim. Al bakalım. Gidiyorum rekor için. Atlıyorum.
Hadi hazırım.
Hadi gidiyorum.
Yasir dikkatli ol.
Ha?
Dikkatli ol.
Hadi Allah'a emanet. Bakın beyler nasıl gidilir öğrenin.
Hadi. Hadi.
Haydi Allah. Allahu Ekber.
11.90.
Aynen öyle. Birincisi.
Helal be bana. Kanka inanılmaz zor bir şey. Bir de ben atlayınca yukarıda dağıldım biliyor musun? Dümdüz gidemedim.
Şöyle şöyle bir oldu hafiften.
Evet.
Demek ki olmasan.
Daha ileriye gidelim de çok çalışmak lazım. Oh.
Yalnız bence sen yanındaki
Attı mı geliyor?
Geliyorum. Yarışmayı kaybettik. Yasir abi kazandı ama son bir atlayış daha yapacağım. Belki geçeriz.
Beni geçemedi.
aynı yere atladı.
Aynen.
İkiniz de atladınız, aynı yerlere atladınız.
Abi herkesin bir seviyesi var demek ki.
Demek ki herkesin bir seviyesi var.
Kazandım.
Nereye kazandın? <laughs> Hemen kazandım diye açıklama yapıyor.
Ben kaybettim, açık konuşayım.
Vay.
Dürüst olmak gerekirse adamlar bizden iyi reis.
İkimiz de aynı yerlerimize atladık biliyor musun?
Demek ki kaydırakla alakalı değil. Demek ki kiloyla alakalı. Yani bir sonraki yarışmada ben biraz daha kilo alıp gelirsem seni geçerim demektir bu.
Hadi bakalım.
O yüzden arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve Türkiye'nin en çılgın kanalını takip etmeye devam etmek ve yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Türkiye'nin en hızlı büyüyen kanalı. Lütfen siz de katılın. Görüşürüz.